Bakalım Gülay.
Evet Gizem, şu anda gördüğün gibi bir laboratuvardayız. Burası TÜBİTAK'ın Gebze yerleşkesindeki bir laboratuvar. Burada önemli çalışmalar yapılıyor. Yerli aşı çalışmaları yapılıyor. Peki o çalışmalar ne düzeyde? Şu anda yerli e, aşımız, aşılarımızla ilgili birçok önemli haber e, alıyoruz ama hangi aşamada şu anda? Şu anda konuğum Profesör Doktor Hasan Mandal, kendisi TÜBİTAK Başkanı. Konuğum olacak, hemen kendisine sormak istiyorum. Efendim, şu anda hangi aşamadayız? Öne çıkan aşılar hangileri?
Evet. Ben öncelikle T V yüz izleyicilerini sevgili hürmetle selamlıyorum. E, aşı çalışmalarında biliyorsunuz e, sürecin en başında, yani Mart iki bin yirmi yılından itibaren Covid on dokuz Türkiye platformu olarak bir, yani bu sadece TÜBİTAK'taki araştırmacıların değil, tüm Türkiye'deki aşı geliştiren, ilaç geliştiren hocalarımızla birlikte e, koordine edilen bir yapı.
Hı hı.
kırk dokuz farklı kuruluştan dört yüz otuz altı tane araştırmacımızın birlikte çalışarak birlikte başarmaya yönelik. on yedi proje yürütüldü. Bunların yedisi aşı çalışmalardan, üçü de daha görece ön planda oldular e, hız açısından.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi de V L P aşımız. Yakın zamanda Sayın Bakanımız tarafından da e, kamuoyunda çok iyi bir şekilde duyuruldu ve kendisi de ve ben de gönüllü olarak yer aldık. Bu çalışmada yirmi yedi Mart tarihinde faz bir çalışmasına başladık. Bu çalışma.
Efendim V L P dediniz ama V L P şimdi BioNTech biliyoruz, inaktif aşıları biliyoruz.
Evet.
Ee, hangi aşıdan, yani hangisinin muadili acaba?
Evet, biraz daha belki söyleyebileceğimiz işte BioNTech'in olarak ifade edilen m R N A, yani teknolojik aşı tipi bir geleneksel aşılarımız var.
Hı hı.
İnaktif aşı olarak ifade edilen. Diğerleri ise biyoteknolojik e, aşılar. E, bunların içinde m R N A, adenovirüs aşısı ve virüs benzeri parçacık, yani V L P aşısı da buna yönelik.
Hı hı.
Tabii ki V L P'nin diğer aşı adaylarıyla karşılaştırıldığı zaman e, belki özellikle de hocalarımız tarafından geliştirilen de öncelikle bu dünyada henüz bir Covid on dokuz için kullanımı yok. O anlamda geliştirilen aşı dünya içinde ilk olma niteliğinde ve özellikle de bizim hocalarımızın geliştirmiş olduğu bu virüsün dört bölgesine birden diğer aşılar, yani m R N A da dahil olmak üzere, virüsün sadece bir bölgesindeki proteine yönelik geliştirildi. Bu aşımız ise dört bölgesine yönelik, yani dolayısıyla tasarımı ve klinik öncesi çalışmalarda etkililiğinin daha iyi olma potansiyeli var. Şimdi faz bir çalışmalarında da güvenlik biliyorsunuz faz bir ve otuz altı otuz sekiz gönüllümüz vardı ben ve Bakan Bey'le birlikte. Herhangi bir yan etki gözükmedi. Bu önemli bir bulgu.
Hı hı.
Faz ikide bunun etkililiğini görmüş olacağız. Aynı zamanda da e, İngiliz varyasyonuna, mutantına karşı da kullanılmış olacak faz ikide.
Evet hocam, mutasyona da geleceğiz. Ee, şu anda kaç kişi gönüllü oldu dediniz V L P'de?
otuz sekiz e, yani otuz altı gönüllü, iki kişi de e, ben ve Bakan Bey'le otuz sekiz gönüllülü birinci doz bitti.
Hı hı.
İkinci dozunda bu hafta sonuna bizle birlikte, e, biz de Cuma günü, Cuma hafta sonu inşallah faz iki çalışma, faz birin ikinci dozunu bizlere uygulanmış olacak ve faz bir çalışması tamamlanmış olacak.
Arada bir inşallah hepimize, bize, önce başta ülkemizdeki insanlarımıza ama tüm dünya insanlığına şifa almak üzere geliştirilen bir aşımız.
Hayırlı olsun diyelim şimdiden o zaman. Evet efendim, siz de aşıyı oldunuz, bizler de ekranda izledik. Ee, siz bir gün hastanede kalmıştınız sanırım Bakay'da aşı olanlar. Peki normalde bu durum olacak mı? Bu sadece faz bir çalışması için geçerliydi.
Evet. Bu sadece faz bir, çünkü faz bir güvenlik olduğu için hiç kullanılmamış bir aşıyı birinci faz birde güvenliği test ediliyor, e, sınanıyor. Faz ikide ise güvenli olan bir şeyin etkililiğine, dolayısıyla faz iki çalışmalarında günübirlik olarak e, gönüllüler gelip gidecek. Faz üçte yine benzer şekilde zaten kitlesel de aşı olunup gidiliyor biliyorsunuz ama faz bir güvenli olmayan, daha hiç daha kullanımı olmadığı için, güvenlik aşaması olduğu için iki gün kaldık biz.
Hı hı.
Yani e, işte tüm testlerimizden geçtik ve aşılandıktan sonra da bir gün aşı, aşılanma öncesi, bir günde aşılanma sonrası, sonrasında taburcu ediliyorsunuz. Ama aynı zamanda bizim kontrollerimiz Ekim ayına kadar devam edecek. Çünkü e, tabii ki e, Ekim ayına kadar düzenli bir şekilde, yani bunun yan etkilerinin olup olmadığı ile ilgili düzenli faz bir gönüllülerini tümü için, dünya tüm faz çalışmaları da bu şekilde.
Faz iki de olsa, e, ikinci dozu da olsanız.
Ya sadece faz ikiye geçtik değil, hala faz birin e, işte güvenlik testleri Ekim ayına kadar devam edecek.
E, çünkü önemli bir çalışma, e, önemli bir farklı bir sistemle üretilen bir çalışma. Heyecanlandıran da bir açıklama oldu e, Sayın Mandal. Peki bu aşı ne zamana yetişir? Yani bununla ilgili bir tarih var mı ya da öngörünüz var mı diyeyim ben size?
Evet. Belki güzel bir yaklaşım dediniz, öngörü. Çünkü bunlar araştırma.
Hı hı.
Dünyadaki bütün çalışmalarda, aşı geliştirme, ilaç geliştirme çalışmalarında tabii ki biz bunun için gerekli tüm önlemlerimizi alarak ilerliyoruz. Sağlık Bakanlığımız buradaki tek en önemli kurulu, en önemli kuruluşlarımızdan. Şu an konuyu aynı zamanda Cumhurbaşkanı yardımcımız da e, e, kendileri koordine ediyorlar.
Hı hı.
Çalışmaların zamanında ve etkin bir şekilde tamamlanması için. Hedef noktamız bizim e, faz üç çalışmalarıyla birlikte Sağlık Bakanlığımızdan da erken e, acil kullanım izinleri alınması durumunda Kasım ayına, Kasım Aralık ayına e, yani yıl sonuna kadar diyelim, yıl sonuna kadar tamamlanması e, planlanıyor.
V P aşımız yıl sonunda hazır olabilir. Tabii bu e, öngörümüz dedik, öngörümüz olduğunu söylediniz.
İnşallah. Be, aynen. Şunu da ifade edelim. Yani bazen şu söylenebilir. Biz geç mi kalıyoruz o zaman? Yani hepimiz biliyoruz ki yani şu an yine bu işin dünyadaki en iyi, mesela Uğur hocamız da söylediği, e, yani üçüncü bir dozlamanın gerekebileceği.
Hı hı.
Dolayısıyla yani Türkiye'nin geliştirmiş olduğu aşılarımız sadece, evet faz bir, özür dilerim, belki ilk aşılanma işte yurt dışından tedarik edilen ilaçlar, aşılarla ama inşallah e, ikinci kez dozlama, yani ikinci kez uygulanması gerektiğinde ülkemizdeki geliştirilen aşılarla olacak olması için Yoğun bir çaba içindeyiz. E, bütün gayretimiz, çabamız da bunun için.
Umarım çok güzel sonuçları görürüz hocam biz de. Üç tane aşı çalışması var dedik. Öne çıkan tabii. Bunun dışında başka çalışmalar da var. Üç tane öne çıkan aşı çalışmamız var dedik ama bir de ilaçtan bahsettiniz hocam. E, şu anda ilaçta ne aşamadayız? Milli ilacımız çıkacak mı? Nedir durum hocam?
Hemen ben o iki aşıyla da ifade edeyim çünkü gerçekten büyük bir emek olduğu için ikinci aşımızda yenilikçi inaktif, yenilikçiden kasıt kullandığımız içindeki etkililiğini, etken maddesini arttıran adjuvandan dolayı o da yirmi beş Nisan tarihinde faz bire başladı. Haziran ortasında inşallah faz iki, o da yıl sonuna tamamlanması planlanıyor. Üçüncüsü de adenovirüs tipi aşımız.
Hı hı.
O da yenilikçi bir aşı. Özellikle yine tasarımı boyutu, işte Sputnik veya AstraZeneca, Oxford açısından farklı bir tasarımı var. Yine etkililiği ve özellikle mutasyonlara karşı güvenilirliği ve etkililiği yüksek olmak üzere. İlaç çalışmalarında ise e, bir var olan ilaçlarla ilgili, örneğin Favipiravir ilacını biz Türkiye yıl bu platformdaki hocamız e, ham maddeden başlayıp etken maddeyi Türkiye'de kullanılabilir hale getirdiler.
Hı hı.
Aynı zamanda çalışmalar devam etti. Yeni bir, yani tamamen yeni bir molekül değil ama var olan başka amaçla kullanılan iki molekülün, yani iki ilacın kovid on dokuzda çok daha etkili olabileceğine yönelik bir çalışma, klinik öncesi çalışmalar tamamlandı. Ee, bunlar uluslararası işte yerlerde yayınlandı, Clinical Trials'ta ve şu an iki aşımız da faz iki çalışmalarına bu hafta başlıyorlar. Faz iki çalışmalarına bu hafta başlanıyor. İnşallah Ağustos aylarında da, yok ilaç için, ilaç için, ilaç için, bu iki ilaç için ribavirin ve montelukast olarak ifade edilen iki ilacın e, e, işte onda da faz ikiden başlıyoruz.
Aşı için dediniz, ilaç için dediniz hocam. Hı hı. Tabii onda da faz çalışmaları var dediğiniz gibi.
Çünkü bu bilinen bir ilaç ama kovid on dokuz için kullanılmamış.
Hı hı.
Yani güvenlikten değil, hemen hızlı şekilde etkililiğine başlanıyor ve ilaç çalışmalar aşıya göre daha hızlı ilerleyebiliyor.
Hı hı.
Ağustos ayında inşallah yine her şey planlandığı şekilde ilerlerse bu iki ilacımızın e, tedaviye yönelik kovid on dokuzda kullanımının olmasını hedefliyoruz.
Ben burada bir şey sormak istiyorum. İlaç dediğimiz normal tabletler, haplar şeklinde mi?
Evet, doğrudur. Doğrudur.
Ee, sprey aşı, aşılardan da bahsedildi biliyorsunuz, o da heyecanlandıran bir e, çalışma.
Evet.
Böyle bir çalışmamız var mı hocam?
Yani buna yönelik olarak tabii yine kovid on dokuz Türkiye platformundaki bir tedavi yöntemimizde grifitsin olarak ifade edilen aşı değil, yani burundan yapılacak bir sprey ama dediğim gibi nazal olarak yapılan aşı tipleri de var, bu bir aşı değil. Ee, tamamen e, doğal bir ham maddenin sentetik hale getirilmişi ve onun da yine burundan spreyle e, yani kovid on dokuza karşı e, enfeksiyonu e, azaltıcı etkisi var. Yani dolayısıyla düzenli bir şekilde dedim, korunma amaçlı aşı gibi değil ama e, sizi yani Covid on dokuzda e, e, karşı korumaya yönelik olarak bir tedavi yöntemi olarak da böyle bir çalışma mevcut.
Hocam teşekkür ediyorum size. Gerçekten hepsi de ayrı heyecanlandıran çalışmalar. Hem de eli kulağında hepsi e, gelmek üzere diyebiliriz.
Evet, ben sizin vesilenizle tabii şunu ifade edeyim. Gerçekten bu çalışmada Türkiye'den bilim insanlarımız, araştırmacılarımız ve özellikle de genç öğrencilerimiz geceli gündüzlü, bugün işte kısıtlamaların olduğu bir dönemdeyiz ama öğrencilerimiz, hocalarımız, bilim insanlarımız bu laboratuvarlarda, üniversitelerin laboratuvarında çalışıyorlar. Ben tüm sağlık personelimize ama özellikle de Covid on dokuz Türkiye platformundaki hocalarımıza, öğrencilerimize yürek teşekkür ediyorum.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz efendim. De, e, bütün bilim insanlarımıza koronavirüs tabii bize bilimi, bilim insanlarının önemini bir kez daha hatırlatmış oldu. E, Profesör Doktor Hasan Mandal önemli açıklamalar yaptı. Üç tane öne çıkan aşı olduğunu söyledi. Öngörüsünü aktardı. Yıl sonuna kadar hazır olabilir dedi. Aynı zamanda iki tane ilacı da müjdesini verdi. Evet, kendilerine tekrar teşekkür edelim ve sözü artık stüdyoya bırakalım.